Herkese selamlar. Sony ile anlaşan Türk oyun geliştiricisi Shadowfall'dan PlayStation 5'e özel Türk mitolojisine geçen sıra dışı bir rol yapma oyunu geliyor. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sony kendi stüdyolarında onlarca oyun geliştirmekle kalmıyor. Hatta aynı zamanda üçüncü taraf geliştiricilerle de işbirliği yapıyor. Bu birlikteliğin bir örneği Kore firması Shift Up tarafından geliştirilen Stellar Blade olmuştu. Hatta bu oyun büyük beğeniler topladı ve Stellar Blade'in incelemesini yapmıştım. Kanalımı ziyaret ederek izleyebilirsiniz. Sony şimdi de PlayStation 5 için Türk firması Shadowfall ile anlaşmış durumda. Buna göre Shadowfall Studio, Türk mitolojisine dayanan bir rol yapma oyunu olan Project Daeron'un geliştirmesine başladı. Peki bu oyun bizlere ne tür bir oynanış deneyimi sunuyor? Geliştiricinin resmi internet sitesinde açıkladığına göre oyunun yakın dövüş ve büyülü yetenekleri aynı anda bağımsız olarak kullanmamıza olanak sağlayan ve hızlı tempolu hibrit bir savaş sistemi de sunuyor. Oyunda silahlarınızı geliştirmek için çeşitli modüller, büyüler üretmenize olanak tanıyan benzersiz bir rün işleme sistemi ve hareket yeteneklerinizin sınırı yok, koşup büyü yapıp zıplayarak düşmanlarımızı yenebileceğimiz bir mekaniği var. Ve ayrıca oyunda hikayeyi iki oyuncu co-op oynayabileceğiz. Ancak yine de tek oyuncu olarak da oynanabilen bu oyun hikayeyi ve oynanışı en eğlenceli şekilde deneyimlemek için arkadaşlarımızla oynamamıza izin veriyor. Bununla birlikte kötü bir karakteri canlandırıyoruz ve dediğim gibi oyunun hikayesi Türk mitolojisine dayanıyor. Biz oyuncuları daha önce hiç duymadığımız şamanlarla ve hatta bazen tanrılarla yüzleşeceğimiz beklemedik değişimler ve sürprizler sunuyor. Evet, Project Daeron'un bize sundukları bunlar ve oyunun ne zaman çıkacağı henüz açıklanmadı ancak yakında PlayStation State of Play etkinliğinde büyük oyun projelerinin yanı sıra Project Daeron'un da gösterilmesi bekleniyor. Açıkçası ben bu oyuna az da olsa heyecanlandım. Nedeni ise hiç Türk mitolojisine geçen bir oyunun olmaması ve bu Türk mitolojisine geçecek bir oyunu duyduğumda nasıl bir oyun olacağını merak etmemek elimde değil. Açıkçası ben böyle düşünüyorum ve sizlerin yorumlarınızı da merak ediyorum. Oyun dünyasında bulduğum haberleri sizler için detaylı şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz içeriklerden daha fazla istiyorsanız videoyu alttan beğenmeyi ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sıradaki içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.